Gün gelecek açacak gonca gülleri, o günleri bekler hep müminlerin. Gün gelecek açacak gonca gülleri, o günleri bekler hep müminleri. Yükselsin minareden tekbir sesleri, kırılsın zincirlerin ey Ayasofya. Kırılsın zincirlerin ey Ayasofya. Yükselsin minareden tekbir sesleri, kırılsın zincirlerin ey Ayasofya. Kırılsın zincirlerin ey Ayasofya. Mihrabın minberin şen olsun artık, her vakit müminlere yol olsun artık. Mihrabın minberin şen olsun artık, her vakit müminlere yol olsun artık. Bir bayram namazı kılınsın artık, kırılsın zincirlerin ey Ayasofya. Kırılsın zincirlerin ey Ayasofya. Bir bayram namazı kılınsın artık, kırılsın zincirlerin ey Ayasofya. Kırılsın zincirlerin ey Ayasofya. Kırılsın zincirler hep tekbirlerle, sevinsin fatihler elde güllerle. Kırılsın zincirler hep tekbirlerle, sevinsin fatihler elde güllerle. Mübarek bir cuma günü seherle, kırılsın zincirlerin ey Ayasofya. Kırılsın zincirlerin ey Ayasofya. Mübarek bir cuma günü seherle, kırılsın zincirlerin ey Ayasofya. Kırılsın zincirlerin ey Ayasofya.
Melekler semada bayram etsinler, müminler beraber lebbeyk desinler. Melekler semada bayram etsinler, müminler beraber lebbeyk desinler. Tüm Müslümanlar sana gelsinler, kırılsın zincirlerin ey Ayasofya. Kırılsın zincirlerin ey Ayasofya. Tüm Müslümanlar sana gelsinler, kırılsın zincirlerin ey Ayasofya. Kırılsın zincirlerin ey Ayasofya. Kırılsın zincirlerin ey Ayasofya. Kırılsın zincirlerin ey Ayasofya.
قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله. إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت. الصلاة والسلام عليك، عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك، عليك يا قرة أعيننا ويا حبيبنا يا رسول الله.
Muhterem Ayasofya'mızın değerli cemaati, muhterem kardeşlerim, muhterem bacılarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün özel bir gün, bugün güzel bir gün, bugün bayramımız. Bayramımız olması için pek çok sebebimiz var. Yıllar sonrasının güzel bir hediyesini Mevla'dan bugün alıyoruz inşallah.
Pek muhterem Genel Başkan Kemal Ergün Bey, Bölge Başkanım Oktay Dalmaz Beyefendi ve kıymetli MYK üyelerimiz, idarecilerimiz ve pek muhterem cemaatimiz, hanımefendiler, hepinize hoş geldiniz. Bugün hamdolsun ilk cumamızı uzun ara yıllardan sonra kılmayı nasip etti Rabbim. Evet, emeği geçen idareciler yanı sıra tabii ki üyelerimiz, cemaatimiz, camiamıza gönül vermiş insanlar, bu camiaya uzun yıllarda hizmet etmiş tüm kardeşlerimize de Rabbim razı olsun. Vefat edenlere Allah'tan rahmet, kalanlara sağlık, sıhhat diliyoruz.
Değerli müminler, muhterem kardeşlerim, bugün İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatları Kuzey Hollanda Amsterdam Ayasofya Şubemizin ibadete açılış merasiminde bir aradayız. Cenab-ı Hak hepinizden razı olsun. Allah bu birlikteliğimizi, bu cemaatimizi, bu külliyemize emeği vermiş, emeği geçmiş bütün kardeşlerimizi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Havz-ı Kevser'inde buluştursun. İnşallah günahlarımızın affına, sevaplarımızın artmasına, dolayısıyla Fahri Kainat Efendimiz Hz. Muhammed Mustafa Aleyhi Ekber Tahiyye ile cennette buluşmamıza vesile kılsın inşallah. Biz Rabbimize iman ettik. İman ettiğimiz için buradayız. Biz Rabbimizi sevdik. Sevdiğimiz için bu işlere omuz verdik. Biz Rabbimizin emirlerine itaat ettik. Biz doğudan batıya, kuzeyden güneye, nerede olursa olsun ona secde ettik. Secde, yeryüzünü secde mahalli kabul ettik.
O yüzden dolayı günahlarımızı, eksiklerimizi Rabbimizin bağışlayacağına elhamdülillah yürekten inanıyoruz değerli kardeşlerim. Ne diyor Cenab-ı Hak? Elif, Lam, Mim. Zâlikel kitap. Muhakkak ki bu kitap, bu Kur'an-ı Kerim, la raybe fî. Onda en ufak bir şüphe yoktur. Ne diyor peşinden? Huden lil muttakin. O Allah'ı sevenlere, o aydınlık yarınların inşasına çalışanlara, o yeryüzünde iyinin, güzelin, sevginin, adaletin, hakkın tesis edilmesi için gayret edenlere, o Kur'an'ı baş tacı edenlere, o Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ı önder ve rehber kabul edenlere, o yeryüzünde zalimlerin karşısında duranlara, işgallere, bombalara, efendim yeryüzünün sömürülmesine karşı duranlara, o hidayet öncülerine bir rehberdir buyuruyor Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. Ben sizi tebrik ediyorum. Avrupa'nın ortasında, dünyanın sağında solunda, kuzeyinde güneyinde namazları kıldıracak mescitler inşa ettiniz. Sadece burada değil. Avustralya'dan Kanada'ya, Güney Afrika'dan Balkanlara kadar kardeşiniz olarak hep geziyoruz biz. Bu camiler gibi onlarca camiler inşa ettiniz. Yüzlerce camiler inşa ettiniz. Aşkınızı ortaya koydunuz. Allah'a olan inancınızı ortaya koydunuz. Siz huzurun, Hazreti Adem'in ve Havva'nın çocuklarıyla bu toplumda hangi dinden, hangi ırktan, hangi mezhepten, hangi renkten olursa olsun gökyüzünün çatısı altında, huzur içinde, barış içinde yaşama mücadelesi vermek için namazlarınızı kılıyor, camilerinizi açıyorsunuz. Bu yüzden dolayı hepinizi tebrik ediyorum değerli kardeşlerim. İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatlarımızın Kuzey Hollanda bölgesinin Amsterdam Ayasofya Camisi'nin açılışının hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyor. Bu noktada emeği geçen bütün kardeşlerimize, siz cemaatimize de yürekten teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Bugün burayı ibadete açtık. Camimizin eksiklerini hep beraber görüyoruz. Başta genel merkez olarak, genel başkan olarak ben görüyorum. Bölge başkanımız görüyor. Şube başkanımız görüyor. İdarecilerimiz siz görüyorsunuz. Cemaat olarak görüyorsunuz. Genel merkezimiz, bölgemiz sizlerle birlikte en yakın zamanda inşallah el birliğiyle burayı en güzel bir hale getirerek bitireceğiz. Allah hepinizden razı olsun. Subhanekallahumma ve bihamdike eşhedü en la ilahe illa ent estağfiruke ve etûbü ileyk. El Fatiha.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح.
الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا ونبينا محمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Efendimiz bakın ne diyor. El mer'u ma'a men ahabbe. Korkma, kişi sevdiğiyle beraberdir. Madem sen Allah ve Resulünün sevgisini hazırladın, kıyamette Allah ve Resulüyle beraber olacaksın. Değerli kardeşlerim, biz eksik olabiliriz. Yanlışlarımız da olabilir. Günahlarımız da olabilir. Hatalarımız da olabilir. Ama biz öyle bir cemaatiz, öyle bir Müslümanlarız ki Allah'ı ve Resulünü seviyoruz Allah'ın izniyle. O sevdiğimiz için bugün buradayız. O ki seviyoruz, bu müesseselerin, bu camilerin kurulması, açılması, yaşatılması, omuz verilmesi için bugün buradayız. Okumuş olduğum hadis-i şerifteki şahsın söylediği gibi Allah ve Resulünün sevgisi bizimle birlikte olsun. Kıyamette huzur-u ilahide onun sevgisini, kendi sevgisini ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sevgisini bizden çekip almasın. Onlarla birlikte bizi haşr-ı cem eylesin. O sevgidir ki bizi diri tutan, o sevgidir ki bize azim veren, o sevgidir ki bize enerji veren, o sevgidir ki bize gecemizi gündüzümüze katan, o sevgidir ki bize zorlukları aşıran, o sevgidir ki bize Allah'ın izniyle iman varsa imkan da vardır.
Ettiren o sevgidir ki bize yeryüzünde iyinin, güzelin, hakkın, adaletin tesis edilmesi için mücadele azmi verdirten. Cenab-ı Hak hepimizi razı olduğu kullarından eylesin. Sevsin, sevdirsin, sevindirsin. Ekulu kavli hâzâ, estağfirullaha li ve lekum.
قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Allahu Ekber. İlahi ya Rabbel Alemin, hasaten bugün burada açılışını yapmış olduğumuz bu camimizi ilme, şuura, istikamete öncü kıl ya Rabbel Alemin. Bu camimizin yapılmasında emeği geçmiş, ahirete irtihal etmiş ne kadar kulların varsa onları şad eyle. Hastaları varsa şifalar ver ya Rabbi. Bu camimizi bizleri ne olur ya Rabbi, İslam'a hizmet etme noktasında kullandır ya Rabbel Alemin. İlahi cemaatimize birlik ver, birlik ver, kardeşlik ver, muhabbeti ihsan eyle ya Rabbel Alemin. Hayırlı bol kazançlar ihsan eyle, evlatlarımızı ıslah eyle, nesillerimizi ıslah eyle, ailelerimizi, beylerimizi, hanımlarımızı, cemaatimizi, bütün ümmeti Muhammed'i ve insanlığı ıslah eyle ya Rabbel Alemin.
Bu camimizin, külliyemizin açılmasında emeği olan bütün kardeşlerime teşekkür ediyorum. Amsterdam'da, Hollanda'da yeni vatan edinmiş olduğumuz bu ülkelerde Müslümanlığın hoşgörüsünü, Müslümanlığın, İslamiyet'in nezaketini, zerafetini bu camiler, eğitim kurumları daha güzel bir şekilde de anlatacaktır. Çünkü önderimiz, rehberimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam insanlığa hizmet etmenin en büyük hizmet olduğunu buyurmuşlardır. Dolayısıyla bura Amsterdam'ın bir sembolü olacaktır. Huzura, barışa katkı sağlayacaktır. Ben özellikle bölge başkanıma, şube başkanıma, buraya emeği geçmiş bütün cemaatime yürekten teşekkür ediyorum. Sizlere de özellikle bu nezaketinizden dolayı teşekkür ediyorum.
Tabii genel başkanımız gereken bütün şeyleri söylediler. Ben sadece Amsterdam kazandı diyorum, Hollanda kazandı diyorum. Bütün insanlık için hayırlı uğurlu olsun. Bu camimiz İslam'ın tanıtılmasında numune olacak inşallah. Teşekkür ediyorum.
Ben de şöyle söyleyeyim, gerçekten de başkanıma katılıyorum. Allah razı olsun tüm emeği geçenlerden. Burası Amsterdam ama Amsterdam bir başkent ve Hollanda'nın bir başkenti. Elhamdülillah başkente yakışır bir camiyi inşa ettiğimizi düşünüyoruz. Rabbim emeği geçenlerden, katkı sağlayan tüm insanlardan, Müslümanlardan razı olsun diyorum. Bu cami hepimizin inşallah. Allah razı olsun.